Wow, şu an neye aydınlandığıma inanamayacaksınız. Koruma büyüleri vardı ya hani önceden böyle alanımızı korurduk. Çember büyüleri falan böyle meditasyon yapardık. Sanki hepimiz birlikte yapıyormuşuz gibi aktarıyorum ama şey yani hani böyle bir meditasyonla sanki etrafımızda bizi koruyan elementler, işte su, ayna belki, belki kristaller yaparak kendi auramızı koruduğumuzu düşündüğümüz bazı pratiklerimiz vardı. Ama sonra derlerdi ki ben o kadar çok şey yaptım, auramı koruyorum aslında ama yine de enerjim çalınıyor. Okey. Şu an demin yani Çetin Çetintaş'ın sınırlarla alakalı bir yogasını yaptığımda bu aydınlığa ulaştım. Ve o da şuydu ki biz sınırlarını korumayı bilmeyen insanoğlu sınırlarını korumanın ilk aşaması olarak kendimizi koruma balonları yaratmayı öğrendik. Peki koruma balonu yapmış olsak da bizi koruyan şeyin bir balon, bir büyü olduğunu düşündüğümüz yerde aslında yanılgıya düşmüş olduğumuz için yine de enerjimizin çalındığını gözlemlemiş olduk. Peki ya bunun sınırları korumadan önceki bir etap olduğunu bilseydik, yani benim de aslında zaten bir aura bedenim var ve bu aura bedenimi ben yaptığım savunma meditasyonları ve büyüleriyle diyelim. Ya büyüyü de böyle kötü bir şey olarak algılamayın. Söz de büyüdür en nihayetinde. Ben şanslıyım dediğinde kendine iyi büyü yapmış olursun. Birisine de beddua ettiğinde yine hem kendine hem de ona kötü büyü yapmış olursun. Neden? Çünkü hepimiz biriz ve başkasına yaptığın iyilik aslında gelecekteki kendine yaptığın bir iyiliktir. Ve başkasına yaptığın kötülük de aslında gelecekteki kendine yaptığın kötülükse eğer, büyü kelimesini bu kadar gözümüzde büyütmeyelim. Tabii ki negatif alanda titreşenler bunu başkalarının özgür iradelerine girmek amaçlı ve kendi çıkarları doğrultusunda yaptığında buna belki kara büyü diyoruz. Ama zaten yaptığımız her şey en nihayetinde büyü. Yani yemek yapmak da bir büyü.
Bu aralar kelimelerin altını doldurmakla biraz takığım. Çünkü bizim kötü gibi gördüğümüz kelimelerin hiçbiri aslında kötü değil. Sadece biz onları kullanmıyoruz ki bu alanları daha gerçekten negatif dediğimiz varlıklar kullansın diye, bizim gibi böyle saf, pürüpak ruhlar bunlardan korkup bunu kullanmasınlar diye. Şimdi geldim diğer noktaya. Yani bize aslında bu koruma büyülerini öğreten de sistem. Peki bunu öğretirken neden bize bunu öğretti? Çünkü ben kendimi koruyamam. Ben kendi enerjimin çalınmasına müdahale edemem. Ancak ve ancak böyle kristaller ve vesaire büyülerle kendimi korumazsam ve yaptığım bu kristallerin de, yani bu çember büyülerinin de bir süresi var ve bunu da her daim yenilemeliyim gibi bir bilgi. Yani aslında benim orada kendimi korumam için her daim bir çabanın içinde olmam gerektiğini ve aslında ne yaparsam yapayım da yine de enerjimin çalınacağına inandığım için aslında kendimi buradan kurtaramadığımı gözlemlediğim bir süreç. Ama bu süreç gerekliydi. Neden? Çünkü bu süreç ve bu kandırılmalar sayesinde aslında gerçekten kendi sınırlarımızı korumayı ve bunu genişletmeyi öğrenmiş olduk. Yani artık ben sınır koyduğum için değil, ben zaten kimsenin bana bir şey yapamayacağını bildiğim için, hayır dediğim için değil, hayırı zaten enerjimle içeri almadığım için. Yani sen orada bık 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 konuştuğun için ve ben seni dinlemediğim için korunmuyorum. Senin bık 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 konuşmanı seninle alakalı olduğunu bildiğim için, bunun benimle alakalı olmadığını bildiğim için zaten oradan etkilenmiyorum. Kendi sınırımı bildiğim yerde senin sınırını da biliyorum ve sen oradasın. Kendi sınırın içinde aslında kendine konuşuyorsun. Ben de kendi sınırımın içinde kendimi bildiğim için zaten kendimle güvendeyim ve bana hiçbir şey hiçbir şey yapamaz. O yüzden benim korunmama gerek yok. Benim savunmama gerek yok. Benim zaten sınırlarım var. Ve bunlar zaten korunuyor. Neden? Çünkü ben korunduğunu bildiğim ve buna inandığım için. Söz büyüdür. Benim sınırlarım var ve bu sınırlar zaten korunuyor. Öptüm sizi. Bye bye.